Merhaba arkadaşlar. Tıbbi ve aromatik bitkilerin kullanımı dersimizin 12. haftasıyla birlikteyiz. Bu haftaki dersimizde tıbbi ve aromatik bitkilerin hayvansal üretimde kullanımı üzerine duracağız. Hayvansal üretim standartları ve sistemlerinin önemli ölçüde değiştiği günümüzde toplum tarafından kimyasal maddelerin az kullanıldığı veya kullanılmadığı, çevreyle dost ve hayvan refahına önem veren üretim anlayışı destek görmektedir. Gelişmiş ülkelerde hayvan sağlığını korumak amacıyla çeşitli kimyasallar kullanılmaktadır. Ancak bazı olumsuz sonuçları sebebiyle bu kimyasalların yerine alternatif çözümler aranmaktadır. Organik üretim bu amaçla geliştirilmiş bir uygulamadır. Birçok ülkede organik bitkisel üretimin ardından organik hayvansal üretime geçilmiştir. Nedir organik tarım? Organik tarım, çevreye ve insan sağlığına zarar vermeden kimyasal gübre ve pestisit gibi yapay dış girdileri kullanmaksızın sürdürülebilir verimliliğe dayalı, toprak verimliliğini ve gıda güvenliğini esas alan, üretimden tüketime kadar her aşaması kontrollü ve kayıtlı olan sertifikalı bir üretim şeklidir. Bu bağlamda organik hayvancılık, sağlıklı ürünler talep eden tüketiciye kontrollü ve sertifikalı ürünler sunan üretim sistemidir. Başta antibiyotik olmak üzere her türlü katkı maddesi organik hayvancılıkta yasaklanmıştır. Bu nedenle araştırmacılar doğal ve güvenli maddelere yönelmişlerdir. Sağlık yönünden risk söz konusuysa hayvansal ürünlerde kalıntı bırakmayan alternatif tedavi teknikleri ve bitkisel ilaçlar, probiyotikler gibi preparatlar uygulanmalıdır. Bitki preparatlarının insan ve hayvanlardaki hastalıkları önleyici ve etkilerini hafifletici olarak kullanılmasına fitoterapi diyoruz. Son yüzyılda dünyadaki nüfusun 5'te 4'ü insan ve hayvan sağlığını korumak ve tedavi etmek için fitoterapi ve diğer geleneksel tıbbi uygulamaları kullanmaktadır. Hayvan sağlığında en önemli husus maksimum direnç için hayvanların gereksinimlerini karşılamaktır. Bitkisel preparatların çoğunluğu organizmaların bazı fonksiyonlarını uyarmak ve savunma kabiliyetlerini artırmak amacıyla kullanılmaktadır. Ulak otu, ekinezya, öksü otu, bohça otu gibi bazı bitkiler bağışıklık sistemini uyarmak için kullanılır. Organik hayvansal üretimde koruyucu ve gelişmeyi hızlandırıcı olarak antibiyotik kullanımı tamamen yasaklanmıştır. Kekik, origanum, biberiye, zencefil, kimyon, adaçayı, karanfil, binbir delik otu bu amaçla kullanılabilecek bitkilerden bazılarıdır.
Tarımda 1950 yıllardan sonra yoğun olarak kullanılan kimyasal gübre ve ilaçlar üretimi ciddi bir şekilde artırmıştır. Üretim artışı başlangıçta olumlu karşılanmış, ancak çevre ve gıda zincirinde bıraktığı kalıntılar, kanser vakaları ve antibiyotiklere dirençli mikroorganizma sayısında artışa neden olmuştur. Bu durum toplumları daha az kimyasal kullanılan organik tarım gibi alternatif üretim metotlarına yönlendirmiştir. Özellikle organik hayvansal üretimde uygulanan bu kısıtlamalar hayvan hastalıklarının tedavisinde zorluklara neden olmuştur. Yetiştiriciler tedavide sıkıntıları aşabilmek amacıyla alternatif yöntem arayışına girmişlerdir. Böylelikle tedavide folklorik olarak kullanılan bitkiler gündeme gelmiştir. Bu haftaki dersimizde tıbbi ve aromatik bitkilerin hayvansal üretimde kullanımı konusunu işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.